Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya gâdiyel hâcât ve ya mücibet da'avat. İstecib duâena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Ya Rabbi sen affedicisin. Affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi yakında idrak etmiş olduğumuz Ramazan ayı hürmetine, Peygamber Efendimizin müjdesi hürmetine, Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben, gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih müjdesi hürmetine. Kim Ramazan'ın gereklerini yerine getirerek Ramazan orucunu tutarsa, Ya Rabbi bu kardeşlerimiz, sağlığı el verenlerin hepsi Ramazan oruçlarını tutmaya gayret gösterdiler ve Peygamber Efendimizin müjdesi için el açıp sana dua ediyorlar Ya Rabbi. Gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih müjdesine bu kardeşlerimizi de nail eyle ya Rabbi. Geçmiş bütün günahlarını bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi hesap gününde فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا gününde o gün kimin kitabı sağından verilmişse ne mutlu onlara. Ya Rabbi bu güzel kardeşlerimize ve ölmüşlerimize de ve nesillerimize de kitabımızı sağımızdan alanlardan olan bahtiyarlardan olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ömrümüzü namazsız bırakma ya Rabbi. Çalışmamızı kazançsız bırakma ya Rabbi. Son nefeste imansız bırakma ya Rabbi. Nesillerimizi salih salihalardan eyle ya Rabbi. Kimi yüzlerin kara, kimi yüzlerin ak olacağı o dehşetli kıyamet gününde amellerimizin eksikliğine, kırıklığına, döküklüğüne, gösterişine bakarak bizleri hesap gününde rüsvay alem eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alnını secdeye koyduğunda buyurulan nida üzere Habibim kaldır başını secdeden, ne istiyorsun Rabbinden söyle verilecek sana nidasında. Kızım Fatıma'yı da istemem, helalim Ayşe'yi de istemem. Ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi isterim ya Rab nidasında. Ya Rabbi bizleri de o alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden olan bahtiyarlardan olmayı nasip eyle ya Rabbi. O kutlu Nebi'nin Livaül Hamd isimli sancağı altında haşr-ı cem olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sevgili Peygamberimiz senden dünya ve ahiret namına neler istemişse aynılarını bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz senden dünya ve ahiret namına nelerden sığınmışsa aynılarından bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi.
Ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaya gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Afete dönüşmeyen rahmetini sağanak sağanak yağdır üzerimize ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Onların kabirlerini âli, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle ya Rabbi. Ravdatun riyadül cennet olmasını nasip eyle ya Rabbi. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde iman ile, Kur'an ile ve kelime-i şehadeti buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek cennet kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm ümmeti Muhammed'in sıhhat, afiyet ve selameti için, dualarımızın kabulü, birlik beraberliğimizin devamı için, Allah rızası için El Fatiha.